Değerli Fenerbahçe T V izleyenleri, sevgili dostlar, Analiz Fenerbahçe programımızın yeni bölümüne hepiniz hoş geldiniz. Fenerbahçe milli araya çok moralli gitti. Konyaspor galibiyetiyle galibiyet serisini sürdürdü. Yenilmezliğini üst üste altı maça çıkardı ve sonrasında milli maç dönüşünde ligin otuz birinci haftasında e, Kayserispor'a konuk olacak. E, Kadir Has Şehir Stadyumunda cumartesi günü saat dörtte oynanacak mücadelede Fenerbahçe bakalım neler yapacak. Dilimiz döndüğünce bu bölümde sizlere bunu anlatmaya çalışacağız. Kayserispor maçı nasıl bir on bir ile çıkacak? Kayserispor şu an formsuz bir dönemde ama yine güçlü yönleri neler, zayıf yönleri neler ve Fenerbahçe'nin Hikmet Karaman yönetimindeki Kayserispor maçından üç puan ayrılması için nelere dikkat etmesi gerekiyor? Dilimiz döndüğünce sizlere anlatmaya gayret edeceğiz. Sizler hazırsanız bizler de hazırız. Hepiniz içeriğimize hoş geldiniz efendim. Kayserispor peki Fenerbahçe karşısında sahaya nasıl yayılacak? Öncelikle Kayserispor'un şu an cezalı oyuncusu yok. Sakatlarda da e, uzun süredir sakatlığı devam eden Mensah'ın Fenerbahçe maçında forma giyemeyeceğini söyleyebiliriz. Hikmet Karaman Fenerbahçe'ye karşı dört bir dört bir dizilişiyle sahada yer alacaktır. Kalede yıllarca Lung oynadı ama Bilal formayı kaptı ondan. Bilal'le başlayacaktır Fenerbahçe maçına da. Sol bekte eski Galatasaraylı Karol'ü göreceğiz. O da kart cezasını tamamladı. Orta ikilide Hosseini ve Uğur Demirok'u görme ihtimalimiz çok yüksek. Sağ bekte ise Onur Bulut'u göreceğiz. Onur Bulut takımın e, kilit pas yüzdesi en yüksek oyuncusu, en çok kilit pas yapan oyuncusu ama bununla beraber defansta da eksiklikler veren ve Fenerbahçe'nin de bence bu bölgeye çalışması gereken bir oyuncu. Hücumu takım anlamında ne kadar katkı veriyorsa savunmada da o kadar açıklar verebilen bir oyuncu. Bu ekibin önünde e, ön libero'da İbrahim Akdağ'ı göreceğiz. Atlamalı oynatma şansı da bulunuyor Hikmet Karaman'ın ama İbrahim Akdağ'la e, başlayacağını söyleyebiliriz. Onların önünde Abdülkadir Parmak ve yanında Karagümrük'ten gelen Bertolacci oynayacaktır. Bertolacci burada daha çok beyin görevi görüyor. E, bununla beraber işin e, sol tarafında eski Fenerbahçeli Mehmet Thiam'ı göreceğiz. Thiam takımın en çok gol atan oyuncusu özelliğini Gavranovic ile paylaşıyor. Takımın bence hücum yükünü çeken oyuncu ve Afrika Kupası'ndayken Thiam takım gerçekten sorunlar da yaşadı hücum anlamında. E, sağ kanatta ise Miguel Cardoso'yu göreceğiz. Yine e, burada Carlos Mane ve Emrah Başsan da rotasyonda forma şansı bekleyen oyuncular olacak. Bence üçünden birini göreceğiz ama Cardoso bir tık önde duruyor. Ve merkez forvette ise Mario Gavranovic'i göreceğiz. Gavranovic yıllardan beri zaten Avrupa futbolunda olan, milli takımında da e, formasını terleten bir oyuncu. Kayserispor'un şu an merkez forveti olarak Gavranovic'i görsek de Thiam'ın da sık sık onu hücumda çift forvette eklediğini göreceğiz. Yedek forvette ise Hikmet Karaman şöyle kulübeye baktığında Mustafa Pektemek'i görecek. O da Fenerbahçe maçında duruma göre ilerleyen dakikalarda süre bulması muhtemel oyunculardan biri olarak dikkat çekiyor diyelim ve dilerseniz şimdi içeriğimize Kayserispor'un güçlü yönleriyle devam edelim.
Programımıza Kayserispor'un güçlü yönleriyle devam edeceğiz şimdi. E, Kayserispor gol atmakta çok zorlanmayan bir takım. Mame Thiam'ın Afrika Kupası'nda oynadığı dönemlerde yer yer sıkıntılar yaşasalar da genel anlamda bu sezon gole buluşma konusunda, golle buluşma konusunda pek sıkıntı yaşamıyorlar. Tüm kulvarlarda attıkları elli üç gol var. Bu elli üç golün otuz dördünü akan oyunda, on dokuzunu ise duran toplarda attılar. Duran toplara geleceğim. Oraya mutlaka bir, e, ekstra parantez açmamız gerekiyor. Ama akan oyun gollerindeki otuz dört golün on dokuzunu yerleşik hücumda, on beşini ise kontralarda attılar. Yani bunda da çeşitlilik sağlayabiliyorlar. Bunların on altısını sağ kanattan, on üçünü sol kanattan ve yalnızca beş tanesini merkezden buldular akan oyundaki gollerin. Duran toplarda ise ligin en iyi takımlarından biri konumundalar. Özellikle Konyaspor maçında Fenerbahçe'yi çok uyarmıştık. Konyaspor ligin en iyi duran top kullanan takımıydı. Kayserispor'da herhalde ondan sonra gelen en iyi duran top ta-, kullanan takım olarak dikkat çekiyordur. on dokuz duran top golü buldular. Bunların altısını korner hücumlarında, sekizini serbest vuruş organizasyonlarında, birini direkt serbest vuruştan, üçünü penaltıdan, birini de taç atışından buldular. E, Hikmet Karaman da serbest vuruş ve duran top dizilişlerine önem veren bir hoca ve Fenerbahçe gibi duran top savunmasında yer yer sıkıntılar yaşayabilen takımlara karşı özellikle iç sahada bu avantajdan mutlaka faydalanmaya çalışacaktır Kayserispor. Bu bakımdan Kayserispor'un duran toplarına dikkat diyerek güçlü yanlarına başlıyoruz şimdi. Kayserispor'un bir diğer güçlü özelliğine bakarsak skoru erken bulmaya çalıştığını görüyoruz Hikmet Karaman'ın. Ve, e, aslında erken skor bulamadığı maçlarda puan kaybediyor daha çok. Özellikle, e, ilk kırk beş dakikalardaki gollere baktığımızda maça da hızlı başlıyor. otuz kırk beş ve kırk beş uzatmalarda da ciddi gol sayılarına ulaşabiliyor Kayserispor. Bu noktada ilk yarı ikinci yarı gol grafiğine baktığımızda ligde ve kupada atılan gollerde yine, e, ilk yarıdaki atılan gollerin ciddi üstünlüğünü görüyoruz. Bu noktada Fenerbahçe özellikle Kayserispor'un ilk yarıda direncini kırdığı takdirde üzerine oynanan her dakikada maçı koparma ihtimalinde artacağı bir maç Fenerbahçe'yi bekliyor. Ama o ilk şok presi, ilk Kayserispor'un Fenerbahçe kalesine gideceği ilk atak yoğunlaşmasını kırması bu maçı kazanmada önemli rol oynayacak Fenerbahçe adına. Ve Kayserispor'u anlatırken özellikle güçlü yanlarından bahsederken Thiam Gavranovic ikilisinden bahsetmesek olmaz. Thiam, e, takımın en çok, e, golle biten hücumlarında yer alan oyuncusu. İkinci sırada zaten Gavranovic geliyor ve takımın skora en çok katkı veren oyuncusu rolünde Thiam ve Gavranovic on dörder katkıyla paylaşıyorlar. Gavranovic on bir gol üç asiste, Thiam on gol dört asiste. Üçüncü sırada da takımın sağ beki bir gol sekiz asistle oynayan Onur Bulut'un geldiğini görüyoruz. Bu noktada altını çizmek istediğim nokta, her ne kadar Gavranovic merkez forvet oynasa da takımın en çok şut çeken oyuncusunun Mame Thiam olması. Mame Thiam'ın Afrika Kupası sebebiyle birkaç maçı kaçırmasına rağmen bu alanda Kayserispor'da liderliği bırakmadığını görüyoruz. Ama bu noktada önemli istatistik mesela Mame Thiam'ın, e, kaleyi bulma şut yüzdesi yüzde elli sekiz iken Gavranovic'de bu yüzde yüzde altmış beşe çıkıyor.
Ve, e, yani Fenerbahçe pozisyon verirse eğer hem Mame Thiam hem Gavranovic Fenerbahçe savunmasını gafil avlamak için, e, pusuda bekliyor olacaklar. Özellikle fiziksel anlamda iki güçlü oyuncuyu düşündüğümüzde Kim Min-jae ve Attila Szalai'ye ekstra mesai yazacağımız bir cumartesi öğleden sonrası Fenerbahçe'yi bekliyor diyelim. Ve dilerseniz şimdi Kayserispor'un zayıf yönleriyle içeriğimize devam edelim. Programımıza Kayserispor'un zayıf yönleriyle devam edeceğiz. Spesifik olarak Kayserispor'un zayıf yönlerini belirtmeden önce e, mevcut durumda Kayserispor'un şu an en formsuz dönemini yaşadığını söyleyebiliriz bu sezon için. Daha önce ligin ilk yarısında üç maçlık bir yenilgi serisi vardı. E, Trabzonspor, Alanyaspor ve Konyaspor'a yenildikleri üç maç üst üste bir seri vardı ama hiç dört maç olmamıştı. Milli araya girmeden önce oynadıkları son dört maçı da kaybetti Kayserispor ligde ve e, milli ara aslında imdadına yetişti Kayserispor'un. Bu dört maçta on bir gol yediler ki defansif sorunlara hiçbir türlü çözüm bulamadılar. Bunların birinde de Hosseini cezalıydı ve e, bununla beraber son sekiz maçtır da zaten gol yiyen bir Kayserispor var. E, Attamah, İbrahim Akdağ ön libero hattıyla da merkez stoper rotasyonuyla da o golü önleyemediler. Ve e, Lung'un da yedeğe düştüğü bu periyotta Kayserispor aslında Fenerbahçe maçıyla milli ara dönüşüne başlayacak olması onlarda mutlaka bir ekstra önlem hazırlığı içeriğine girecektir Kayseri tarafı. Ama e, rahat gol bulabileceği bir maç Fenerbahçe'yi bekliyor. Çünkü özellikle Kayserispor defans hattının gollük hataya meyilli ve e, üzerine çalışıldığında net hatalar yapabilen bir savunma hattı var. Dilerseniz biraz daha detaya girelim şimdi. Kayserispor'un bu sezon yediği e, tüm kulvarlardaki gollere baktığımızda kırk dokuz gol yediğini görüyoruz. Duran top hücumunda ne kadar iyilerse duran top savunmasına da iyiler bu arada. Duran toplardan yalnızca sekiz gol yediler. Kornerden tüm sezon yalnızca bir gol yedi Kayserispor. Bu çok önemli bir detay. İşin olumlu anlamında. İşin olumsuz anlamına gelirsek bu yedikleri kırk dokuz golün kırk birini akan oyunda yediler ve bu kırk bir golün yirmi beşini de merkezden, göbekten yediler. Yani Attamah İbrahim Akdağ'la ön libero kurmasına rağmen oranın kırılgan olduğundan bahsedelim Hikmet Karaman'ın. Çünkü merkez stoperleri çok kırılgan. Hosseini, Uğur Demirok ve e, yer yer Mert Çetin'i de görüyoruz. Mert Çetin'i de transfer ettiler devre arasında. Ama merkezden pozisyon verebilen bir takım. E, merkez forvetine Fenerbahçe'nin kim oynarsa muhtemelen Serdar Dursun forma şansı bulacaktır. Pozisyon bulabileceği bir maç Fenerbahçe'yi bekliyor. Yoksa e, yedikleri golün neredeyse yarısını, yüzde ellisinden fazlasını merkezden yiyen, göbekten pozisyon veren bir takımdan bahsediyoruz. Bu maç özelinde Fenerbahçe'de on numara pozisyonda oynayacak oyuncunun da sık sık uzaktan şutlarla kaleyi denemesi ve bu maç özelinde uzaktan e, bir gol şansı bulma ihtimali de Fenerbahçe'nin bir o kadar yüksek duruyor kağıt üzerinde şimdi. Bu da takımın gollük hata yapan oyuncularının performansına bakmamıza yol açıyor bizim. Her ne kadar sayı olarak mesela sağ bek Onur'la Uğur Demirok aynı sayıda gollük hata yapmış olsalar da burada asıl kritik öneme haiz olan doksan dakika başına yapılan gollük hata. Çünkü Onur Bulut işin e, hücum kısmında da çok aktif bir oyuncu. sekiz asist yapmış, bir gol atmış bir oyuncu. Takımın skora en çok katkı veren üçüncü oyuncusu. E, tabii ki boşluklar geride bırakıyor ve gollük hatalara sebep olabiliyor bu. O yüzden Fenerbahçe'de sol önde oynayacak oyuncunun bence sık sık pozisyon bulabileceği bir maç Fenerbahçe'yi bekliyor. E, bununla beraber e, onun doksan dakika başına hatasının e, Uğur Demirok'un neredeyse yarısı olduğundan bahsetmemiz lazım. Uğur stoper oynadığında hata yapabilen, doksan dakika gollük hata ortalaması sıfır altmış altı bence stopere göre gayet yüksek olan ve e, özellikle Serdar Dursun'la eşleştiği dakikalarda sürpriz penaltı şansı da bulabileceği bir mücadele bekliyor Fenerbahçe'yi. Bu noktada ya merkez on numaradan zaten şut imkanı bulacaktır Fenerbahçe. Diğer tarafta soldan e, Onur Bulut'un açtığı boşluklardan yararlanabilir Fenerbahçe. Sağ önde oynayacak oyuncuyu da içe kat edip şut vuran bir oyuncudan seçerse özellikle dış şutlarla bizim Bilal'i çok zorlayabileceğimiz bir maç bence Fenerbahçe adına bizleri bekliyor diyelim ve şimdi gelelim en güzel kısma, Fenerbahçe bu maçtan nasıl üç puanla ayrılır bunu anlatmaya. Programı kapatırken bizleri nasıl bir maç bekliyor ve Fenerbahçe'nin bu maçtan üç puanla ayrılması için nelere dikkat etmesi gerektiğinden de kısaca bahsedip öyle kapatalım. Bir kere Kayserispor'la oynayabileceği en iyi dönemde oynuyor Fenerbahçe. E, formsuz bir Kayserispor var ve e, üst üste maçlarda goller yiyen, son sekiz maçta gol yiyen ve son dört maçında on bir gol yemiş bir takımdan bahsediyoruz. Bu noktada Fenerbahçe hücumcularının da yavaş yavaş form tuttuğu yadsınamaz bir gerçek. Bu noktada Fenerbahçe'nin gol ve goller bulabileceği bir maç bizleri bekliyor. Bu cepte. Bununla beraber Kayserispor takımı duran topları çok iyi kullanan bir takım. Duran topları Fenerbahçe'nin muhakkak iyi savunması gereken bir maç bizleri bekliyor. Diğer tarafta kornerden sadece bir gol yemiş bir takım var. Fenerbahçe duran topları akıllıca kullanmalı ve duran top taktiğini de belki de değiştirmesi gereken bir maç bizleri bekliyor. Rakibin en golcüleri kim? Geçen sezon Fenerbahçe'den bildiğimiz, hepimizin de yakından bildiği Mehmet Yan ve Gavranovic. E, ikisi de uluslararası oyuncu. İkisi de e, takımın skor yükünü gol asist bakımından çeken oyuncular. Bununla beraber bu ikilinin diğer öne çıkan özelliği de fizik güçleri. Burada e, bence Kim Min-jae ve Attila Szalai'nin fizik gücüne çok büyük önem düşüyor. Solda Thiam'ın oynayacağını düşünürsek sağ bekte Osayi Thiam eşleşmesi bize seyir zevki yüksek bir eşleşme imkanı tanıyor bence. Öte yandan Fenerbahçe tarafına gelirsek de merkezde çok hata yapan bir Kayserispor savunması var. Bu noktada merkez forvet Serdar Dursun pozisyonlara girecektir. Ama önemli olan on numarayı da on numara pozisyonda oynayacak oyuncuyu da şut vurabilen, dış şutu olabilen bir oyuncudan seçmesi Fenerbahçe'nin. Yine sol önde oynayacak oyuncunun da Onur Bulut'un hücuma katıldığı dakikalarda oradaki boşluktan muhakkak yararlanması gereken hız özelliği olan bir oyuncudan seçilmesi gerektiğini naçizane ben, e, öngörebiliyorum. Sağ önde oynayacak oyuncu da eğer on numaraya sık sık içeri kat eder, yardım ederse dış şutlarla biz Kayserispor kalesini ve Bilal'i çok zorlayacağımız bir maç bence bizleri bekliyor. Biz, e, cumartesi günü saat dörtte Fenerbahçe'mize başarılar dileriz. Umarız gelecek Analiz Fenerbahçe programını yine bir galibiyetle açarız dedikten sonra bizleri evlerinizde misafir ettiğiniz için sizlere sonsuz teşekkürlerimizi sunarız. Gelecek programda görüşmek üzere efendim. Hoşça kalın.